Merhaba, ben Doktor Ülküsan Özer, üroloji uzmanı. Prostat hastalığı erkeklerin, özellikle orta ve ileri yaştaki erkeklerin prostat büyümesi en önemli rahatsızlıklarından birisidir. Prostat hastalıkları tabii tek başına prostatın büyümesi, kanserleri olarak ele almamak gerekir. Onun ötesinde de genç yaşlarda daha sık görülen prostat iltihapları vardır. Bizim akut veya kronik prostat iltihabı dediğimiz olaylar söz konusudur. Akut olan olaylarda genelde idrarda yanma, kasık bölgesinde ve penise vuran ağrı yanmalar söz konusu olur. İdrar yaparken çok büyük sıkıntı yaşanır. Bazen idrar tıkanmasına neden olur. Kronik olanlarda ise yine zaman zaman şiddetli olmayan yanmalar, akıntılar, bir takım cinsel işlev bozuklukları, cinsel isteksizlikler gibi olaylar söz konusu olur. Prostat büyümesi çok sık olarak görülmektedir. Aş, ileri, orta ve ileri yaşlarda, hele hele yetmiş yaşına gelmiş olan insanlar için neredeyse iki kişide bir kişide prostat büyüyebilmekte ve idrar yolunu tıkamaktadır. Prostatın anlamı şu. Prostat, pro ön demek, stat duran demek, önde duran anlamındadır Latince'de. İdrar kesesinin hemen altında olduğu için bu isim verilmiştir. İdrar çıkışını engeller. Başlangıçta sık sık idrara çıkma, kesik kesik idrar yapma, idrar sonunda damlama, gece idrara kalkma gibi sorunlar yaşanır. İlerleyen dönemde idrar kesesi boşalamaz. Bir miktar idrar kaldığı için peş peşe idrara çıkma zorunluğu ortaya çıkabilir, yine de boşaltamayabilir. Ama daha ileri bir dönemde artık tıkanır ve hiç idrar yapamaz kişi. Ne yapılabilir? Prostat büyümesinin başlangıcında tıbbi tedaviler önde gelir ve büyük yararlar görülmektedir. Daha ilerleyen dönemlerde ise değişik müdahaleler söz konusudur. Bir kısmı lazer dahil olmak üzere endoskopik müdahalelerdir. Bir kısmı da T U R adını verdiğimiz müdahaleler, yani prostatın parça parça alınması söz konusu olur. Bu normal bir prostat büyümesi. Ama bir olay bir prostat kanseri ise eğer, o takdirde prostatı meni keseleriyle beraber laparoskopik veyahut açık yahut da robotik metotlarla çıkarmak gerekir.